Arkadaşlar bugün bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Burası farklı geldi değil mi? Farklı çünkü. Çünkü burası babaannemlerin evi. Evet, bugün Bedran yok arkadaşlar yanımda. Bugün e, yalnızım. E, bu yalnız olan üçüncü videom falan herhalde. Bugün de vlog çekeceğim arkadaşlar. Vlog çekeceğim arkadaşlar. Bugün de vlog, bugün de vlog. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet, şimdi içeri gidiyoruz. Ya da gitmeyelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey yapacağım da. Babaannem bir görev verdi bana da böyle. Şimdi yatak odasına geldik. <laughs> Görev ne diye sorarsanız camı kapatıyorum arkadaşlar. Cam. Evet, dışarı bakalım istiyorsanız. Böyle dışarısı arkadaşlar şu. Tabii köpek var böyle. Evet, ne yapıyoruz diye sorarsanız ben de bilmiyorum. <laughs> Otur bebeğim. Küçüklükten kalma. Şimdi ne yapıyoruz?
Camı örttün mü Sıdıka?
Örttüm babaanne.
Şu salonun kapısı da bir örtüsü oraya çocuk girer.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Ya Allah Allah.
Şimdi ne yapalım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, öcük ile böcek izliyoruz.
Şimdi elinde benim on lira vardı, verdim karttan.
Annemler çarşıya gidecek.
Ne diyorsun be?
<laughs> Video çekiyorum anne.
Kızım.
Annemler çarşıya gidecek şimdi. Bugün de oy kullanıyorlardı.
Hı?
Evet, Azra yani kardeşim bebeğin kafasını kopardı.
Gel şu çorabı giyelim.
<laughs> Biz de bir yerlere dışarı çıkalım, bir yerlere gidelim. Bediran olsa daha eğlenceli olurdu ama yapacak bir şeyim yok. Aşağı falan inelim. Kuzenlerime gidebilirim belki. Belki Nazcan'a falan gideriz biz. Ee, Nazcan yani arkadaşım. Ona da bir video falan çekeriz. Evet arkadaşlar, Nazcan'a da gitmek için annemden izin almaya çalıştım ama annem izin vermedi. Babam gelince ondan izin alacağım. Umarım izin verir arkadaşlar. Şu an çok gitmek istedim. Ama onu da videonun devamını onu çekeriz.
Şimdi bir üstümü değiştireyim de gidersem. Evet arkadaşlar, şu an hazırım. Babaannemlere gidebil... Ay, babaannemlere diyorum. Nazlı'lara gidebilirsem giderim orada. Ee, ikinci video olarak çekerim arkadaşlar. Ee, ama oraya gidince iki video olacak bugün yani. Şimdilik görüşmek üzere. Birazdan görüşürüz. Ha, bu arada abone olmayı sakın unutmayın.